Güzel kızım. Kaskını takmayı ihmal etme, tamam mı?
Tamam babacığım, merak etme.
Hadi. Aferin. Seninle gurur duyuyorum. Hadi. Hadi sen işlerini hallet. <laughs> Ben de ekmek parası kazanmaya. Tamam mı?
Tamam tamam.
Bak yolda yürürken sağına soluna dikkat et ama. Tamam mı? İyice bakacaksın.
Olur.
Beni merakla bırakma.
Elleri kırılsın inşallah. Elleri bak şu an.
Gamze verir misin abi?
Abi durur musun?
Tamam Gamze, abartacak bir şey yok abicim. Anne sen de uzatma artık. İyiyim işte.
Söz ver bana bir daha böyle şeylere gitmeyeceksin. Hele tek başına.
Ya anne, adam beni görüşmeye çağırdı. Kimin aklına gelir ki böyle bir şey olacağı?
Abi annem doğru söylüyor. Bu adamlar hep mafya. Sana bize bir şey yapmayacaklarını nereden bileceğiz? Hem sen yurt dışına gidince bize bela olacaklar. İki kadın ne yapabiliriz ki?
Gamze, bir sakin olur musunuz artık ikiniz de? Ben bir yere falan gitmiyorum.
Ne? Ne demek gitmiyorum?
Gitmiyorum anne, reddettim o işi.
Ya oğlum.
Evimize barkımıza sahip çıkıyoruz anne. Hukuk ne derse o. Fazlasının peşinde değiliz. Hem zaten yurt dışı işine de çok gönlüm yoktu.
Tamam da oğlum bak. Yani
Tamam da ne anneciğim, tamam da ne? Ya adam bize diyor ki alın size para, çıkın gidin. Yok ya. O parayla da hiçbir şey yapamayız burada. Burası bize babamın emaneti. Babamdan kalan tek şey bu ev bize.
tek değil. Siz varsınız. Hele baban seni böyle görseydi hem çok üzülür hem çok gurur duyardı.
Kandırdın beni.
Kandırmadım seni.
Düşeceksin, güzelsin.
Hiç de düşmem. Dikkat ediyorum. Hem de kaskım da var.
Hanımefendi huysuz biraz. Oyun parkına gitmek istiyordu da.
Huysuz muyuz küçük hanım?
Küçük hanım değilim ben.
Aa, kimsin o zaman?
İdil ya sen?
Dünya benim adım.
Dünyaymış ismi.
Evet.
Allah bağışlasın.
Patronumun kızı.
Aa, Noyan Bey'im mi?
Hı hı.
Biliyor musun? Sen parka gitmek istiyorsun ama deniz de çok güzel. Hem eğer denize uzun uzun bakarsan sana balıkların sesini getirir.
Balıkların sesi olmaz.
Hem de nasıl olur? Balıkçıların ağına her zaman balıklar düşmez ki. Küçük deniz kızı mesela.
Küçük deniz kızı da kim?
Aa, küçük deniz kızını bilmiyor musun?
Hayır.
O zaman küçük deniz kızının masalını anlatsın sana abi.
Neden siz anlatmıyorsunuz?
Ama benim gitmem lazım.
O zaman yarın diyelim. Yarın yine aynı burada bu saatte.
Bilmem.
Bunu evet olarak kabul ediyorum. Bunu da öyle.
Nasıl yani?
Hayır demediğinize göre.
Evet mi oluyor bu?
Evet.
Peki sen ister misin küçük hanım? Pardon, küçük hanım yoktu.
Sen ister misin?
O zaman yarın burada bu saatte.
Olur.
Oğlum var ya, senin evini barkını, işini ekmeğini, her şeyini elinden alırım.
Patron, patron!
Bir tebessüm bırakmam sana. Ha? Anladın mı beni? Anladın mı?